Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kuzenimle videolar çektik. Şimdi de kadro yorumlayacağız. Ama istek yok. Kabul ettim bazılarınkini. Kadro yorumlayacağım- kadro yorumlarken arkadaşlar. Arkadaşlar baştan sona kadro yorumlayacağız ama tabi ilk başta güncelleme ile gelen kişilerden yapıyoruz arkadaşlar. Aa, olmadı. Güncelleme ne ara olmuş ya? Bir dakika arkadaşlar. Aa, onunki de gözükemiyor. Ne ara oldu geçti ya? Benimki de gözükmez. Benimki bugün girdim. Gözükmesi lazım. Arkadaşlar bu da benim yedek hesabım. Eğer yedek hesabım isteyen varsa abone olup kanalıma abone olup like atmayı unutmasın diyorum. Max değil. Ronaldo Max değil ama Eden Hazard Max G F'de oynattım onu. Arkadaşlar Messi doksan dokuzu forvet oluyor diye. Onun haricinde Jorginho çıktı. Kante çıktı. Xavi çıktı. Pot'tan bunun adını unuttum. Sol bekli. Ee, Ginter, Varane, Rui Patricio ve Arturo Vidal da var arkadaşlar. Bu da benim yedek hesabım. Ama kötü hesabım. Duran, Turan Yiğit kim acaba bilmiyorum. yüz yüzlük yüz ikilik Ronaldo'yu bulmuş. yüz bir Mbappe'yi bulmuş. Takım gücü gayet iyi. beş bin kırk altı gücünde arkadaşlar. Bir de arkadaşlar yüzlük Messi'si var. Herkesin ücretsiz verdi. Ama onun haricinde kötü olabilecek sol bek biraz kötü. Çağlar'ı koymuş. Belki de Çağlar'dan daha iyi isimler de vardır. Orasını bilemeyiz. Pavard var. Pavard zaten bende de var. Yani şu bir ofansifi kötü arkadaşlar. İkinci de sol bek kötü. Diğerleri gayet gayet iyi. Çağlar'ı da iyi diyoruz tabii ki de Türk olduğu için. bin üç yüz altmış iki derecesi de var arkadaşlar. Maç iki bin altmış sekiz galibiyet, bin üç yüz yetmiş beş, üç yüz kırk beş beraberlik, üç yüz kırk sekiz mağlubiyeti var arkadaşlar. Böyle de göstermiş oldum. Hemen e, Yusuf'tan Yıldız Yusuf kardeşimize geçelim. İstekleri kabul ettiğim için istek yok arkadaşlar. Ee, Pierre Aubameyang'ı bulmuş gelenlerden. Belki de şu an başka kadrosunda olabilir. Onun haricinde Muhammed Salah bulmuş. Çok öncelerden sanırım. Oliver Kahn Nico kartı var arkadaşlar. yüz Ronaldo, yüz bir Ronaldo sanırım bu da. Bruno Fernandes'i bulmuş. doksan beşlik göğe orada Sanırım Mil Milankovic Savic sanırım. Oraya biraz kötü olmuş. O Messi gayet iyi. Van Dijk'ı bulmuş bunlar gelenlerden. Van Dijk ve Pierre Aubameyang'ı bulmuş yakın zamanda. Bruno Fernandes sanırım e, adını unuttum. Ortadaki göbek var arkadaşlar. Onu da biliyorsanız yazın ne olur. Ee, arkadaşlar kadro yorumlama çok geç kalıyordu. Ben de istek gelmiyor diye atmıyordum ama yine de şimdilik birazcık atalım dedim. bin yedi yüz altı maç var arkadaşlar. Maç yapmış. Galibiyetlik sekiz yüz dört, beraberlik üç yüz doksan sekiz, beş yüz dört mağlubiyet. O kadar. Onları da söylemek istemiyorum. Arkadaşlar ondan sonra PES Sevenler Birliği abim, adını unuttum neyse. Onun kadrosu da şu an başka kadrosu. Onun kadrosu normalde beş bin yirmi sekiz arkadaşlar. doksan dokuz Ronaldo sanırım yüzlük ya da yüz birlik Ronaldo. Manchester City'de Bernardo Silva yer alıyor. Kylian Mbappe forvette bu gelenlerden buldu. Ben de Mbappe için My Club kasmaya çalışıyorum ama hiç şansım yok. Hem de rakip de gelmiyor. Ronaldo Sanchez'i bulmuş. doksan beşlik sanırım. doksan yedilik Max sanırım. O da De Jong. Rabiot var. doksan dörtlük sol bek biraz kötü olmuş. Onun haricinde e, arkadaşlar onun haricinde sol bek Renato Sanches yerinde bu kadrosu farklı kadrosu, onu da belirteyim arkadaşlar. bin iki yüz on yedi derecesi varmış Sabri abimizin. Sabri'ydi sanırım, hatırlamadım. yedi bin yüz otuz beş maç, üç bin kırk bir galibiyet, iki bin üç yüz yetmiş beraberlik, bin yedi yüz yirmi dörtte mağlubiyet var arkadaşlar. Onun haricinde geçtiğimiz Fethiye Pro Elmas bir şey diyordu. Ee, arkadaşlar oyun pususu yüz bir Ronaldo'yu bulmuş Portekiz'den. Gelenlerden Max değil sanırım yüz bir Mbappe. yüz Messi herkese verilmişti. Gelen, şu an gelenlerden N'Golo Kante olmuş. Belki de De Bruyne önceden bulmuş olabilir. Arkadaşlar Van Dijk var. Bir de e, Ruben Dias var yakın zamanda gelenlerden. Kante, Mbappe, Ronaldo, Van Dijk ve adını unuttum ya. Şu soldaki stoper. Artık neyse, Ruben Dias işte arkadaşlar. Bu kardeşimizin de bin beş yüz yetmiş üç tane maç yapmış. Galibiyet iki yüz seksen dokuz, yüz otuz beş beraberlik, mağlubiyet yüz kırk dokuz. Böyle gözüküyor. bin yüz seksen altı derecede çok iyi galiba. Ya bence çok iyi. Ondan sonra Efe Aslan kardeşimiz takipçilerimizden birisi. Ee, kabul etmiştik listeyi. Şu an Coutinho'yu koymuş.
Yeni mi başladı hesaba bilmiyorum ama Coutinho'nun bir kartı gelse güzel olurdu. Hatta sanırım ya Coutinho'yu alması lazımdı. Belki de bilmem Mesut Özil falan aldıysa. Arkadaşlar Harry Kane'i bulmuş. Önceki gelen botta sanırım. Ee, yüzlük Messi herkese verilmişti. Ma- takım max değil. Sadece max olan üç oyuncu var sanırım. Aynen. Van Dijk, sağ bektekinin adını bilmiyorum. Arkadaşlar. Ha, pardon, dört oyuncu var. Yine de iyi. Yeni başlayanlara göre iyi. beş yüz otuz üç derecesi var. Eyvallah, yazık Allah. Aslında yani doksan iki galibiyet tamam. elli altı beraberlik tamam. yüz otuz iki mağlubiyet de tamam demeyiz. Ne diyeyim? Hakan Twinner oyunda arkadaşlar. Onun kanalında var arkadaşlar. Şu an en iyi kadrosunda en azından. yüz bir Mbappe'si duruyor. Videodayım, kadro yorumluyorum. yüz bir Mbappe'si çıkartmış. Muhammed Salah önceden gelmiş. Şu yeni gelen sanırım. Yeni gelenlerden biri. Joao Felix yüz birlik Joao, yüzlük Joao Felix. Kamara çıkartmış. Van Dijk çıkartmış. Lafont çıkartmış. Yakın zamanda bir de Mbappe çıkartmış. Arkadaşlar böyle gözüküyor. bin iki yüz yirmi iki derecesi var. Gayet gayet iyi. bin iki yüz otuz sekiz maç yapmış. altı yüz on dokuz galibiyet. Ama iki yüz yirmi üç beraberlik, üç yüz seksen altı mağlubiyet çok fazla diyorum. Ama nasıl o dereceye ulaşmış hala şaşkınım arkadaşlar. Ee, Van Basten, bakalım onun kadrosuna da beş bin yüz on dört sanırım bizim en fazla olan kişi. Yüzlük sanırım yüz bir Ronaldo'yu çıkartmış. yüz Messi. üç yüz ücretsiz Messi kullanmıyor. Sol beki Max ama sol bekte oynatmıyor. Onun nedenini bilemeyiz. Van Dijk Max değil. Onun dışında De Bruyne gelmiş. Onun dışında Van Dijk hariç tüm takım çok iyi arkadaşlar. doksan sekiz hatta doksan altı doksan yedinin altı yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sol bekte oynattığı için doksan altı gözüküyor ama doksan sekizin altı da olmayabilir. Orasını bilemem tabi de. Ee, sonra Mavi Pencere YouTube, onun da kanalı var. Onun da kanalını yorumlayalım arkadaşlar. Bu arada benim bir milyon yedi yüz kırk bin G P'm oldu. Bakalım yakın zamanda iki milyon yapacağım mı? Gelenlerden yüz iki Ronaldo'yu çıkartmış. Neymar vardı. Bernardo Silva önceden gelmiş. Kante, Ronaldo, bu kim? Adını unuttum. Kamara, Van Dijk, Max değil Van Dijk. Yeni gelenlerden arkadaşlar Ronaldo, Kante, Van Dijk, Neuer, Neuer'i hatırlamıyorum. Ve E, Kamara gelmiş yakın zamanda. dört bin otuz dokuz gösteriyor ama dört bin dokuz yüz altmış bir mi bir şey arkadaşlar. Nasro da Evinden oyunda Hakan abimizin kardeşi. Adı, kardeşinin adını bilmiyorum tabi. Yüzlük Ronaldo'su var arkadaşlar. yüz birlik pardon yüz birlik Ronaldo'su var. Yakın zamanda çıkarttıklarıma baktığımda arkadaşlar e, Pogba'yı çıkartmış. Kamara, Van Dijk eski zaten. Kamara, Mbappe, Pogba, Ronaldo çıkartmış yakın zamanda. Derecesine bakmayı unuttum arkadaşlar. Bir dakika. Kayıtlardan derecesine baktığımızda bin sekiz yüz elli beş maç, bin yüz yirmi iki çok gayet iyi. Mağlubiyet fazlaymış arkadaşlar. Bunu da görmüş olduk ve Batuhan benim kuzenim olur kendisi arkadaşlar. Hemen giriyoruz. Aa, o oynatmıyor bir tane oyuncusunu. Onu anlamadım bak. Sanırım e, kırmızı kart falan yedi. Orada kim oynuyordu hatırlamıyorum. Van Dijk sanırım. E, Varane Ramos da olabilir arkadaşlar. Hazard gelmiş. yüz bir Ronaldo'su var. Bu yüz iki Ronaldo sanırım. Yüzlük Messi herkese ücretsiz vermiştim. E, Vieira'yı çok seviyor. Hep oynatıyor. doksan beşlik sol bek Tagliafico'nun da efsanesi gibi sanki. Delight'ı duruyor. Neuer kendisine Neuer'e çok benzetiyorum. Benjamin Pavard'ı çıkartmadı. Yakın zamanda birisini çıkartmadı diye düşünüyorum. altı yüz seksen altı maçı var. dört yüz sekiz galibiyeti var. yüz on beş beraberlik, yüz altmış üç mağlubiyeti var arkadaşlar. Böyle gözüküyor. Hayrullah da yine benim kuzenim. Batuhan'ın da abisi olur. Onun da, onun takımı da bayağı kötü. doksan dörtlük hepsi max değil ama yine de e, mesela Bernardo Silva max arkadaşlar. E, max olanları söyleyeyim. Curtis belki. Mbappe hayır. Sadece max olan e, Bernardo Silva gözüküyor arkadaşlar. Ama takım yine de yeni başladığı için yine de çok güzel.
Arkadaşlar yine aynısı çıktı. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Ve Batuhan yedek kadrosuna bakıyoruz. Mobil veri açayım. P U B G oynuyor ya, ondan dolayı gelmiyor.
İnternet çekiyor.
Çeker şimdi. Arkadaşlar Batuhan'ın yedek kadrosuna bakıyoruz. Onun da sekiz yüz altmış sekiz derecesi var burada. Ee, Max değil tabii ki de. Neuer. İşte benim dediğim Neuer orada. Bir daha gir. Çık bir daha gir. İşte ona benzeyen Neuer. Onun videosu da var hatta. Linke koyarım. Çıkarttığı videosu. İstediğini çıkartmıştım. Max değil.
Arkadaşlar giremedim.
Bir daha deneyeceğim.
Salih Amizic, P E S Türkiye Mobile. Salih abi.
Video çekiyoruz.
Ana takımı baktığımızda bu kadrosu efsane kadrosu. Bence gayet gayet iyi. Sarı top bugün şey denemişti arkadaşlar Forvet'te. O videoyu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın diyorum. Ee, kaç siyah top var derseniz üç dört siyah, iki sarı var arkadaşlar. üç tane de ikonik kartı var. Tam bir efsane kadrosu. Buradan çıkalım. Onu da bakalım. bin üç yüz on altı derecesi var arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor. Yoruma yazın. Şu an Facebook'ta bağlanıyorum.
altı bin dokuz yüz kırk altı maç yapmış. Bu arada ben de kendi kadromu da göstereyim. Kendi kayıtlarımı da göstereyim.
Şu an şurada altı geçmiştir, videoyu durduruyorum.
Arkadaşlar ben de dokuz yüz altmış altı maç yaptım.
Bir durdur lan, durdur lan, durdur dur.
beş yüz on üç galibiyet, iki yüz otuz üç beraberlik, iki yüz yirmi mağlubiyet, yüzde elli üç orta atılan gol bir seksen seksen üç, orta yenilen gol ise bir sıfır yetmiş üç.
Lan videoyu durdur.
Kadromun yeni halinde göstereyim sizlere arkadaşlar. Buradan çıkalım. Hemen şuraya girelim. Evet arkadaşlar. Ee, ne değişiklik yaptım derseniz sanırım Ono'yla şey yaptım arkadaşlar. Fabinho'yu aldım. Ono'yla şey değiştirdim. Puyol'u değiştirdim ve beş bin otuz oldu. iki level yüksek, yükseldi. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini devam etmek istiyorsanız, kanalımıza her gün video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu biraz kötü kadro yorumlamaydı çünkü istek yok ama sizlerle beraber çekiliş yapa yapa kadro yorumlama için istek atarsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman videoyu sonlandıralım. Bu arada sizlere e, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Sizler de rakip bulunamıyor diyebiliyorum arkadaşlar. Ben giriyorum. üç maç yapıyorum, yeniliyorum habire. Nedenini bilmiyorum ama yeniliyorum habire. Derecem o yüzden azalıyor. Arkadaşlar sizler G P kasmak istiyorsanız klasmandan özel antrenörlerin hepsini kasarak şey yapabilirsiniz. UEFA Euro iki bin yirmide bitirmezseniz, bitirmediyseniz az kaldıysa bence bitirin diyorum. İyi, benim gibi özel antrenör kasarsınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.